Selamlar, hoş geldiniz. Kendimi bu sefer hani bu videoda çok da fazla kamerada göstermek istemiyorum. Gece saat 4, başka bir odadayım. Bu yüzden kamera açımız çok iyi değil. Her neyse, konumuza gelecek olursak bu videoda sizlere vereceğim haberler pek de iç açıcı değiller. Zaten kapakta falan da görmüşsünüzdür. Bayağı depresif şeylerden bahsedeceğiz. Disney Plus batıyor veya batabilir ve aynı zamanda siyahi Zeus mu olur? Bunların hepsinin cevabını bu videoda bulacaksınız. Abone olursanız sevinirim. Bir de like atarsanız sevinirim. Çünkü onlar birazcık bu kanalda düşük kalıyor. Şimdiden teşekkürler ve geçtik videoya. Arzu ederseniz Disney Plus haberiyle başlayalım. Malum yani bu haber büyük bir haber, arka plana dönen şeyler gerçekten büyük şeyler. Ve bunun bizim ülkemizle bir alakası yok bu arada. Hani son zamanlarda bazıları Disney Plus ve Netflix'i boykot etmeye çalıştılar ya şu deprem döneminden sonra. Vereceğim bu haberin onunla bir alakası yok, bunu bildirmek istiyorum. Olaylar tamamen bambaşka. Hatta haber vermeden şunu da anlatmamız lazım. Arkadaşlar biliyorsunuz bu servisler yeni yeni piyasaya çıkmaya başladı. Netflix zaten uzun zamandır vardı ama Disney Plus'ta epitopu 2 yıldır veya 1 yıldır falan hayatımızda. Bu sistemler henüz yeniler yani. Bu sistemlerin kar elde etmesi için de biraz zaman geçmesi gerekiyor. Ve Disney çıktığından bu yana büyük bir ivmeyle büyümeye devam ediyordu. Disney'den ziyade Netflix'e baktığımız zaman Netflix aslında zarar etme aşamasına gelmişti. Netflix çok da fazla paralar kazanamıyordu. Acayip para harcıyorlardı ama onun dönüşünü geri alamıyorlardı. Bu yüzden de Netflix zaten farklı farklı yöntemler denemeye başladı. Mesela tutulmayan dizilerin hepsini iptal etti. Eğer bir dizi çok izlenip çok fazla para kazandırmıyorsa asla onun devamı gelemez Netflix'e göre. Kalitesi önemli değil. Bunun yanında zaten hepimizin çok kızdığı bir olay gerçekleşti. Biliyorsunuz Netflix şifre paylaşımı yapmayı kısıtlamaya çalışıyor. Yani onun üzerine uğraşıyorlar. Geçenlerde duyurdukları bir sistem çok fazla tepki almıştı. Bu tepki üzerine geri adım atıp biz onu yapmadık kardeşim demişlerdi. Hani anlayacağınız bu servislerin durumu çok da iyi ilerlemiyor. Disney Plus'tan bahsedecek olursak, Disney Plus cephesinde her ne kadar bugüne kadar ivmeyle yükselmiş olsalar da kötü bir haber geldi arkadaşlar. Disney Plus 2022'nin son çeyreğinde 2.4 milyon abone kaybetmiş. Ve bu da tabii ki büyük bir abone kaybı. Ayrıca bu kaybın çoğunluğunun Asya ve Hindistan'dan olduğunu söylemişler. Bunun bir nedeni var mı bu arada? Hani spesifik bir neden var mı bilemiyorum. Ama Asya ve Hindistan en çok abone kaybının yaşandığı yer olmuş. Açıkçası ben Türkiye'yi beklerdim bu arada. Hani Recep İvedik'in gelmesiyle beraber Disney Plus üye anlamında rekor kırmıştı ya. Recep İvedik ile birlikte platforma 1 milyon insan giriş yaptı. Resmen bir dünya rekoruydu bu. Hani ben o insanlar Recep İvedik izlemek için satın aldılar. Daha sonrasında Recep İvedik bitince iade ettiler diye düşündüm. Hani bir daha üye olmadılar diye düşündüm. Bu yüzden bu rakam ortaya çıktı diye düşündüm ancak öyle değilmiş. Eğer öyle olsaydı çoğunluk Türkiye'de derlerdi. Fakat asıl çoğunluk bambaşka ülkelerde. Bu 2.4 milyonluk kayıp abonesi sizlere az gelmiş olabilir belki de. En azından sayısal olarak az gelmiş olabilir. Fakat bunun Disney'e getirdiği zarar da açıklanmış. Bu büyük abone kaybı Disney'e 5.5 milyar dolar kaybettirmiş. Bu arada gerçekten milyardan bahsediyorum. Çomolok Otomobil'in bahsettiği 50 milyar ama 50 bin değil yani bu.
Türk lirasına çevirdiğiniz zaman zaten rakam iyice uçuyor. Disney'in kaybı ve zararı bu kadar büyükmüş arkadaşlar. Daha doğrusu düzeltiyorum, bu bir zarar değil. 2.4 milyonluk abone kaybı yaşandıktan sonra Disney, Disney Plus'a verdiği 5.5 milyar dolarlık bütçe kesintisi yapmış. Yani Disney Plus'a bir nebze daha az bütçe ayrılacak diyebiliriz buna. Yine bir nevi zarar oluyor bu, fakat bu zarar Disney Plus dizilerinin başına geldi. Ah ah, yani ne denir ki? Bu zararın yanında Disney bir de 7000 tane işçi çıkartmış maalesef. Çünkü o kadar abone kaybedince maalesef işçi kaybetmek zorunda da kalıyorsunuz. 7000 insanın iş hayatına son verilmesi de gerçekten büyük bir olay. Buradan onlara da geçmiş olsun dileklerimizi iletiyorum açıkçası. Disney Plus o bölgelerde neden bu kadar düşüş yaşadı, neden o kadar abone kaybetti ben bilemiyorum. Tabii ki her şeyin yükselme dönemi olduğu gibi bir düşüş dönemi de oluyor. Bence Netflix'te Disney Plus'ta ulaşabileceği potansiyel sayılara ulaştılar. Bundan sonra eğer insanları platformda tutabilecek bazı içerikler getirmezlerse elbette ki abone kaybedecekler. Bu rakam sadece 2.4 milyonda kalmayacaktır, daha da artacaktır eğer yeni şeyler ve güzel şeyler yapmazlarsa. Mesela şu anda yoldan geçen bir insana sorsanız Disney Plus olsun mu olmasın mı deseniz adam bence olmasın diyecektir. Çünkü bu Disney Plus özellikle Marvel markasının resmen sonu oldu, düşmanı oldu. Disney Plus dizileri Marvel'ı lekeledi bence. Onlara verilen uğraşlar sonucunda bence filmler de kötü olmaya başladı. Bu bir domino taşı etkisi yarattı. Eğer Disney Plus'ta abone almak, daha da bir yükseliş yaşamak istiyorlarsa her şeyi düzeltmeleri gerekiyor. Özellikle de kaliteyi. Bakalım artık ne olacak bu Disney'in ahvali? İlerleyen zamanlarda öğreneceğiz. Bir diğer haberime yapacağım geçişi kameralı yapayım istedim. Geçtik bir diğer haberimize. Aslında geçtiğim bu yeni haberde bir noktada Disney ile bağlantılı. Yani bu videoda Disney'den çok da uzaklaşamıyoruz aslında. Zamanında Percy Jackson isimli bir seri vardı. Kendisinin hem kitapları bulunuyor hem de filmleri. O seriyi biliyor musunuz? Hatırladınız mı? Bilenler veya bilmeyenler vardır artık, her neyse. Percy Jackson serisi içerisinde bazı tanrılar bulunuyordu. Mesela Medusa, Poseidon, Zeus gibi. Açıkçası ben o filmleri izledim ve beğendiğimi hatırlıyorum. Yani tabii ki de çok küçükken izlemiştim, o yüzden aklımda beğendim şeklinde kalmış. Şu an açıp izlesem beğenir miyim gerçekten bilmiyorum. Ama hani Percy Jackson'a dair yeni bir şey yapılsa izlerim diyordum ve yapılıyor da bu arada. Ben size bunu çok önceden duyurmuştum. Disney Plus'a Percy Jackson dizisi geliyor. Percy Jackson dizisi zaten gelirken birazcık gümbürtü yaratmıştı. Çünkü serinin ana karakterlerinde bazı değişiklikler yapıldı. Bu seriyi ben bir noktada Harry Potter'a benzetiyorum. 3 tane arkadaş var, ikisi erkek, bir tanesi kız. Hani bu 3 arkadaş serinin başrolü aslında. Ve bu dizi daha duyurulurken başrol kızın aslında beyaz tenli olmasına rağmen dizide siyah tenli olacağı açıklanmıştı. Hal böyle olunca biz de birazcık kızmıştık açıkçası. Her zaman yaptığımız şey yani, eğer beyaz birini siyah yaparsanız kızarız. Ve tabii ki siyah birini beyaz yaparsanız da kızarız ama tabii ki de o mümkün değil. Biz bence yıllar boyunca beyaz birinin siyah olduğunu göreceğiz ama siyah birinin beyaz olduğunu asla göremeyeceğiz. Her neyse, şimdi bir haber daha geldi arkadaşlar. Ve bu haberde bu konuda yine siyah beyaz üzerine. Zaten kapakta falan da gördünüz, çok da heyecan yaratmayacağım. Evet, baya baya Disney Plus'ta gelecek olan Percy Jackson dizisinde siyahi bir Zeus göreceğiz. Ve finish, yani ben burada bittim. Resmen Social Justice Warrior'ın top noktasıdır bu. Hayatım boyunca siyah bir Zeus tiplemesi görmemiştim.
Ama illaki vardır bu arada. Hani bu benim için ilk oldu sadece, o yüzden aktarmak isterim sizlere. Siyahi Zeus mu olur abi diye sormaya gerek bile yok. Oldu vallahi, Percy Jackson dizisinde göreceğiz. Disney Plus abone kaybediyor demiştik ya. O aboneleri geri kazanması için kaliteyi arttırması lazım demiştik. Umarım bu dizi kaliteli olur. Ama Disney şu Social Justice Warrior'lık kafasından çıkamadığı sürece kalite tekrardan geriye gelir mi gerçekten bilemiyorum. Biz ne zaman filmleri iyi yapmaktan uzaklaşıp onları politik şeylere uyarlamaya başladık. Herkesin bir an önce özüne, eskiye dönmesi lazım. Çünkü filmler politik şeylerden ziyade aslında hikaye anlatması gereken bir araçtır. Bizler filmlerinizi siyahi karakterler veya beyaz karakterler var diye sevmiyoruz. Anlattığınız hikayeyi, verdiğiniz macerayı beğendiğimiz için sevip izliyoruz. Acaba bunu ne zaman anlayacaksınız? Acaba ufak bir kitle için büyük kitleyi kaybetmemeyi ne zaman öğreneceksiniz? Muhtemelen öğrenmeyeceksiniz. Disney zaten son zamanlarda bayağı bir sapıttı. Animasyonlara bile mesela eşcinsel karakterler koymaya başladılar. Ve ben bunu doğru bulmuyorum. Mesela Toy Story 5 duyuruldu. Hepiniz biliyorsunuzdur. En azından eğer benim videomu izlediyseniz biliyorsunuzdur. Ama ben eminim ki gelecek olan Oyuncak Hikayesi 5 filminde eşcinsel bir oyuncak olacak abi. Bakın %100 söylüyorum. Zaten Buzz Lightyear filmi mesela çok eleştirilmiş eşcinsel şeyler var diye. Oyuncak Hikayesi 5 filminde koymama ihtimali yok bu adamların. Ferhat Kucur derdi dersiniz. Bundan bir yıl sonra, 2 yıl sonra, 3 yıl sonra artık Oyuncak Hikayesi 5 ne zaman çıkarsa, eşcinsel bir oyuncak varsa gelip bu videonun yorumlarına yazarsınız. Tabii hatırlarsanız. Videomuzun sonuna geldik. Hani bu düzen nereye kadar böyle gider? Ne olur bu Social Justice Warrior'lık sona erer mi? Artık bunu ilerleyen zamanlarda göreceğiz. Ama bu akımı geçeceğini zannetmiyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.